İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin beş bin yeni taksi plakası teklifi UKOME kararıyla kabul edilmeyerek alt komisyona havale edildi.
beş bin yeni taksinin İstanbul'a katılacağını dile getirmiştim.
Dile getirdi, sosyal medya hesabından duyurdu. İlk adımı atıyoruz ve UKOME'ye yeni taksi teklifimizi getiriyoruz diye paylaşım yaptı. Ancak o teklif reddedildi.
İstanbul'un yeni taksilere ihtiyaç duyduğu açıktır.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul'un yeni taksilere ihtiyaç olduğunu söyledi. Sorunu çözmek için de mega kente beş bin yeni taksi getirileceğini duyurdu.
beş bin yeni taksinin İstanbul'a katılacağını dile getirmiştim.
O açıklama tartışmaları da beraberinde getirdi. Taksi plakaları satan galericiler ve taksiciler projeye tepki gösterdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi, İmamoğlu'nun açıkladığı yeni beş bin taksi düzenlemesini görüşmek üzere toplandı. Toplantıdan önce yeni taksi sayısı ile ilgili teklif altı bine çıkarıldı. Toplantıya oy hakkı bulunan on bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi, on altı çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarından üyelerin yanı sıra çok sayıda gözlemci katıldı. Yeni taksi teklifi UKOME kararıyla kabul edilmedi. Konu bir sonraki UKOME toplantısında tekrar görüşülmek üzere alt komisyona havale edildi. Toplantının devam ettiği saatlerde taksiciler de tarla başında bir araya geldi. yüz taksici görüşme aşamasındaki kararı protesto etti. Korna çalarak Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı binasının bulunduğu Şişhane'ye giden taksiciler daha sonra olaysız dağıldı.